Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5'te tam olarak takılmaca yapıyoruz ve birazcık da görevler falan işte. Şimdi arkadaşlar bu arada şu anlık yani bak alacağınız, eğer çok fazla paranız varsa oyunda ve uçak almayı düşünüyorsanız F-160 Raiju alın. Niye mi? Arkanızda onun operatör MK2 varsa onu çok rahatça serebilirsiniz yere. Çünkü Raiju
What we doing today?
böyle Raiju roketlerden bayağı bir hızlı. Bayağı böyle bayağı bayağı. Hani bayağı bayağı hızlı olduğu için ben kesinlikle kabul yani diyorum ki her zaman Raiju alın. Yalnız arkadaşlar üzerimdeki o kostümü nasıl alacağınızı diyorsanız bunu şu kostüm marketçilerden alabilirsiniz. Kayperiko'da Urban Armor mu ne? Öyle bir şey. Bunun machine gun'ları çok güçlü. Her türlü yani bayağı bir şey karşı koyabilir. Hatta bu belki operatör olsa bile operatör MK2'ye de karşı koyabilir. Hani füzeleri sonsuz. Şöyle bak. Burada benim auto shop'um var. Auto shop. Garajlarım var. 4 tane. Çüş. Oha oha tamam. Şeyin doğrusunu şimdi buldum. Küfür edecektim de bir an unuttum da. <laughs> Daha çocuğuyuz en azından. Daha çocuğuyuz. Ne küfür? Yani biliyorum da söyle. Ayıp olur şimdi YouTube sansür ekler olur. Sansür de eklemez hesabımı banlar diye küfür etmiyorum. Halbuki küfür edebilirdim. Ama neyse. Burada şimdi bu konuda konuşmuyorum. Yine konuşacağımız konular. Tezgah. Şaka şaka. Ama tabii ki arkadaşlarla tezgah kurmak istiyorsanız en mantıklı şey böyle görünmez olan bir uçak ya da helikopteriniz falan ya da araba bilmiyorum varsa işte bir şey. Mutlaka kullanın onu. Ya da bende bu var, bazen ben bununla troll yapıyorum. Ya da Raiju'yla patlatıyorum işte. Bunun machine gun'ları çok güçlü. Ben ilk böyle aldım, modifiye parasını biriktiremediğim için böyle aldıydım. Sonra modifiye parasını biriktirdim. Sonra böyle oldu. Baya bir fazla güçlü oldu. Hani o machine gun'lar ikili olsaydı kim bilir ne kadar güçlü oluyordu. Düşünsenize. Çüş.
O ne? O ne? Ha, Exotic Export Vehicle mı? Ben kara arama Exotic Export Vehicle'lar değil ya. Ben sevmiyorum abi. Onları götürmek bayağı şey gibi geliyor bana. İşkence. Aynen işkence. Ama neyse boşver. Biz burada bir tane kutu arayacağız şimdi. O kutu bulduğumuz. Genelde bu kutu çok fazla para verir. Yani çok para verir mi dersin ve ne kadar iyi çıkabildiğine bağlı bir şey. Bazen çok iyi bir kutu çıkar. Çok iyi para verir. Burada yok. Tren istasyonu ama. Aha, burada figür de var. Oh, bunu da fark etmez diyeceğim ama seni fark ettim. Burada da yok. Muhtemelen yok, aynen. Ya burada genelde haritanın bayağı bir köşesinden böyle tır oluyor. Ben de bilmiyorum yani o tırlar iyi mi kötü mü diye. Hani iyi amaçlı mı olmuş yoksa kötü amaçlı mı? Düşünemiyorum. Heh, buradaymış. Ha şurada. İyi kutuya benziyor. İyi para verir muhtemelen. O kadar da vermedi ya. Yalnız peşimden polis geliyor, polis geliyor. Koş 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 koş. Senin de diyeceksiniz Lester ara diyeceksiniz ama. Ya aksiyon olsun diye yapıyorum ben bunu abicim. Yani canım istiyor, o yüzden yapıyorum. Harbi diyor yani Lester arayabilirim ama aramak istemiyorum ben şu anda. Bu arada alabileceğim eğer 10 milyonunuz varsa, yani çek aldıysanız 10 milyonluk, şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani 10 milyonluk çekiniz varsa da şöyle bir şey ne yapabilirsiniz? Kendinize bir toraydır. Kosat kaçın. Sonra onun içine Sparrow alın. Bu kadar. Tek iyi bunu yap. Şimdi diyeceksiniz niye? Niye? Kos bak 5 prep'e 1, 5 tane kolay prep'e 1 heist. Ama 2 saatte. Ama buglu yapacağım diyorsanız tabi böyle tek başıma hani kendince buglu Cayo Perico nasıl olur onu da bilmiyorum.
Hani böyle bildiğim bir şey varsa da hani o sadece bilgisayarlarda oluyor ya da burada da olabiliyor PlayStation'larda. Neydi? Tabii ki şey işte. Şu kaskı çıkarsan abi. Çıkart. Bu benim favori kıyafetim. Ben bunu arıyordum bayağı bir. Kayber kıyafetleri benim favorim oluyor ya. 162 bin dolar. Ha. Product. Supplies. Burada biriktiriyor, koyuyor. Saymıyor. Bari onu da yaparlar diye düşünüyorum da. Yok, yapmıyorlarmış. Yok, bizim tabii ki de yerimiz. Bak, total earning sadece bir tane shutdown business. Cancel yapacağım bir dakika. Aa, bak ben bunu yaptım. Equipment upgrade yapamadım. Security upgrade. Yok. Ama ben resupply yapmış mıydım? Yapmıştım herhalde. Sell stock yapınca Pacific Rim Fena. Fox and Rams. Önce bunu yapalım. Business. Business. Confirm yapalım bakalım ne olacak. Ne çıkacak? Nasıl bir şey çıkacak? Çünkü özel sunucudayız. Kimse saldıramıyorlar bize. Bazı görevler yapacağız işte. Böyle arada sırada size öğreteceğim. Hani bir tane videodaki gibi. Hani GTA 5 bilgi ve kasım videosundaki bilgileri birazcık vereceğim size. Hani önce GTA 5 neydi şey yapmak istiyorsanız tek değer verilmeniz gereken şey bu oyunda para. Bu kadar. Sadece bunu yapacaksınız. Başka bir şey değil. Çünkü başka bir şey yapınca da çok kötü oluyor da o yüzden. Ne yapıyoruz şimdi? Neyse, bir şey yapmadık galiba da. Bana para ver oyun, bana para ver, bana para anam. Hayır, bir dakika. No de. Deposit, deposit. Buradan ve bam. 25.000.
Ne yapabiliriz? Birazcık gösterebilirim size hani böyle. Ha bu arada benim hiç yani hani böyle en güzel hangar neresi derseniz en göstereyim size. Yani benim için öyle de sizin için nasıl bilmiyorum ama For neydi şu askeri alanın en yani ucuz hangarı. Orası güzel oluyor. Yani pahalılıkın bir önemi yok. Ben pahalı yani pahalı her zaman en iyisi olmuyor. Bazen ucuz da en iyisi oluyor. Bak mesela hani bak buradan hangarda bak. Bu 1 milyon, ben bunu indirimdeyken aldım. Bak bu mesela 1 milyon 800 bin. Bu 2 milyon. Mesela ben bunu gidip bunu alsam hava atsam herkese ay, çünkü yani boşuna hava atmış olurum. Çünkü bu çok ucuz. Bu 1 milyon 450 95 bin mi? Bak bunun mesela 1 milyon 850 bin. Ama mesela siz gidip mesela ya da burada alırsanız hani ama burada sadece ne biliyor musunuz? Hani böyle buradan alırsanız sadece size askere saldırmıyor yani askere de saldırabiliyor. O yüzden buradan almadım ben. Bak mesela benim bail ofisim yok. Benim bunker var. Clubhouse var. Ben Clubhouse'u buradan aldım. Bak. Gunlocker, Club Name, Club falan falan filan var. Bir. Yok. Boş ver. Hani bak işte buradan alırsanız, oradan alırsanız da size hem ucuza patlıyor hem birazcık ucuz hem ucuza patlayacak hem de mali yani hem de iyi olacak. Askerler de saldırmayacak. Yani oradan almanı çok tercih ederim. Çünkü gidip en ucuz hangarı alıyorsunuz. Ama tamam da en ucuz hangarı alırsanız da askerler size saldırabiliyor askeri alana giderseniz. Yani tabii ki saldırıyorlar. Ama eğer sadece şey aldıysanız hani benim gibi askeri alandaki hangar alan varsa böyle baştaki o zaman şanssızlar çünkü orada adam da trolleyebilirsiniz. Hani şey için mesela hani şimdi şöyle mesela hani nasıl bahsettim ya, hani bir adamı böyle sıkıyorsunuz, arabanıza binip kaçıyorsunuz, adam sizi takip ediyor ve siz neydi sonrasında yaptığınız şey askeri alana giriyorsunuz. Ama eğer askeri alanda da neydi adamın hangar bak Your hangar in God level, low level clearance to Fort Sanctuary. This allows the base however action limit beyond this clearance level. Aa, gitti. Neyse. Yani işte buradan alırsanız da çok iyi olacak. Hani size kızmıyorum. Hani en ucuzunu aldıysanız da sıkıntı da olmuyor. Hani yeni para biriktirip alabilirsiniz ama ben para biriktirmeyeceğim diyorsanız tamam, siz bilirsiniz. Yani sizin sonra pahalıya alıyorsunuz. Yani sıkıntı da bu oluyor işte. Hani ucuz var. Ama sen gidip en ucuzunu alıyorsun. Sonra indirime bitince de onu alıyorsun. Düşünsene ne kadar kötü. Allah'ım diyorsun. Ben ne yaptım diyorsun. Kendine diyorsun ki ben kendi aklıma tüküreyim diyorsun. Yani işte bu yüzden hani oradan hangar almayı bakayım video kaydına. Video kaydı 13 dakika olmuş. 14 dakikadan fazla, yani 15 dakikadan fazla yapamadığım için bir yerden sonra kapatacağım. Neyse şöyle de bir foto çekinek. Heh, tamam. Neyse arkadaşlar, kapatacağım ben seni. Yani videoyu kapatacağım. Sen ne yapıyorsun lan orada? Eğer böyle kıyafet, böyle bir tane silah almak istiyorsanız bunu sadece Operation Terminal'dan ya da bir dakika başka yerlerden de yapabiliyorsunuz. Yani güzel silah. Bu benim operasyon silahım. Ama sen de diyorsunuz ki ben patlayıcı mermini nasıl aldım? Sniper patlayıcı mermiyi. Bu şansa geliyor abicim. Bunu direkt alacağım diye bir şey yok mesela. Mesela ben ne istiyordum? Stun gun istiyordum. Aldım. Hani fazla inat dedim benim. Yani etmişimdir de o kadar da değil. <laughs> Mesela bu da güzel. Bak bu lazer silahını ben silahçıdan aldım. Bayağı iyi de vuruyor. Neyse artık. Hadi görüşürüz arkadaşlar.